Sayın Başbakanım, Nusaybin Ticaret Borsası Başkanı Necdet Aktaş'a bizi saygıyla selamlıyorum. Konuya hızlıca gireceğim de Sayın Başbakanım, son anda Nusaybin'den gelen bir şehit çocuğundan gelen bir mesajı okumak istiyorum müsaadenizle. Şunu diyor Sayın Başbakanım. Sayın Başbakanım, Nusaybin'den selamlar saygılar. Ben şehit çocuğuyum. Nusaybin'in durumu çok kötü. Halk perişan ve mutsuz. Çünkü e, belirsizlikler var. Ortada yıkılan bir şehir var. Ve kimse ne olacağını bilmiyor. Herkes işsiz ve huzursuz. İşkur dört yüz personel alacak, beş bin insan başvuruyor işsizlikten dolayı. Yıkılan evlerin ne olacağı belirsiz. Yıkılan evlerin bedelleri ödenmedi. Zarar ziyan gören esnafın e, zarar ziyanı ödenmedi. Sayın Başbakanım, bu konularda sizden destek, en önemlisi de sizden huzur ve güven ortamı istiyorum. Sayın, Sayın Başbakan, Nusaybin'in sorunlarıyla ilgili şunları size arz etmek isterim.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz tabii ki. Ee, geçmiş dönemde e, yapmış olduğunuz yardım ve desteklerden dolayı teşekkür ederim. TOBB Başkanımız Sayın Rıfat Savcıoğlu iki yüz elli bin lira nakit göndermiş olduğu bir yardım var. Kendisilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sayın Başbakan, Nusaybin esnafına beş ve on bin T L iki ayda bu yana konuşulan zarar ziyan olarak hibe verilecekti. Bu henüz ödenmedi, esnaf bu konuda çok sıkıntılı. Yıkılan, özellikle altını çizerek söylüyorum. Yıkılan konut, konut sayısı altı bin dokuz yüz, pardon yedi bin dokuz yüz, yani sekiz bin. Bununla ilgili bir belirsizlik var Sayın Başbakanım. Henüz yeni bir konut alanı ya da e, konut parası ne olacak onu bilmiyoruz.
Evet, devam edin.
Evi zarar görmeyen insanlar da var şu andaki yasaklı bölgede. Bu insanlar evine dönmek istiyor. Yasaklı bölgede e, sınır noktalarda açılmayan, eğitime açılmayan okullar var Sayın Başbakanım. Bu okulların, bu evlerin e, hizmete, eğitime açılmasını istiyoruz. Çünkü bunlar zarar görmemiş. Büyük bir hasar yok. E, halk devletten e, iş bekliyor Sayın Başbakanım. Şu anda tam bir yıl oldu. Bir yıl, e, üç Ekim'de, geçen üç Ekim iki bin on beşte sokağa çıkmalar başladı bizde. O günden bugüne halk hiçbir iş yapmamış. O günden bugüne işsiz Sayın Başbakanım. Zaten yıkılan konut sayısı yedi bin, nüfus yüz binden otuz beş bine düşmüş. Bu kalanlar da kaderleriyle baş başa kalmış. Yani size en büyük istirhamımız acilen kaymakamlık hesabına esnafı, zarar gören esnafa beş ile on bin arası bir hibe paranın ödenmesi. Bu piyasaya bir canlılık getirecektir. Esnafa yüz bin T L yirmi dört ay faizsiz bir kredi vermesi. Ee, sizden özel ricam bir yarım dakika daha müsaade Sayın Başkan. Çünkü bizim e, konumuz çok önemli. Ee, E, şeyle ilgili e, bir ricamız daha var sizden Başbakanım. İşkur alım sayısının artırılması. Biraz önce söylediğim gibi açılan sayı, e, alım sayısı dört yüz, başvuran sayısı beş bin. Çünkü başka yapacak bir iş yok ilçede. Ve en önemlisi dediğim gibi yıkılan evlerin ne olacağı Sayın Başbakanım. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.